Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir yarışta yine beraberiz. Arabamız nasıl bu arada? Yakıyor. Mavi. Parlament mavisi. Bir de kaplama yaptırdık arkadaşlar. Seramik kaplama mükemmel olmuş. Yeni arabamızla ilk yarışımızdayız arkadaşlar. Ve yarış son sürat devam ediyor. 225'teyiz şu anda. İki kişi klasmanda başladık. Şu anda öndeki arkadaşı havada geçiyor. Aman Allah'ım. Ben havadan geçtim, orada tekrar. Of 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 arkadaşlar kaza yaptık. Ve diğer arkadaş diskalifiye oldu. Çünkü bana çarptı. Arkadan geliyor sanırım. Evet, şu anda birinciyiz arkadaşlar. Bayağı bir fark attık ama. Şu anda 212'den kaptırdık gidiyoruz arkadaşlar. Ben nostlarımı da daha açmamışım arkadaşlar. Birazdan açacağım, nos toplamamız lazım öncelikle. Nostları toplamasak olmaz. Çok güzel bir asfalt, çok güzel bir araba arkadaşlar. Ve nosumuzu aldık arkadaşlar. İlk nosumuzu patlattık. Of, 250 buldu arkadaşlar nosla beraber. Ooo, 262. Oho, 262 havada vurdum kardeşler. Havada havada. Al bunu nasıl da al evladım. 240. Ha, çok güzel gidiyoruz arkadaşlar. Ve klasmanda birinciyiz arkadaşlar. 1.31 saniye ile rekor bir dünya rekoru kırdık. Ve 781 altın topladık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda arabamızın rengini değiştirmek istiyorum. Tokyo yolunu seçtik arkadaşlar. Şu anda rengini değiştiremedik. Altını hep bir yarışmada daha yapacağız. Ondan sonra değiştireceğiz arkadaşlar ve yarış başladı. 6 kişi başladık yarışa. Şu anda son sıradayım arkadaşlar. Bilerek son sırada başlıyorum ama hepsini ezerek geçmek için, herkese böyle bunu göstermek için yapıyorum bunu. Ve şu anda 4. sıradayız arkadaşlar. Of of of, kıyasıya bir yarış arkadaşlar. Kıyasıya bir yarış ve üçüncüyüz. Oo, çarptık arkadaşlar, hızımızı alamadık. Of, öndeki arabayı fena patlattık arkadaşlar. Geri ense tıraşını görelim. Evet. Oo. <laughs> Uçan araba. Toledo'nun uçan arabası. Keskin bir viraj var burada. Yavaşlamalısın, yavaşlamalısın.
Oo. Öndeki arabayla aramızdaki fark arkadaşlar 75 metre. Rampada geçeceğim ben. Biz yolda geçsin, rampada biz geçeriz onu. Hiç canınızı sıkmayın arkadaşlar. Keskin bir viraj yaklaştık. 15 metre aramızdaki mesafeyi kapattık arkadaşlar. Orası da açtım. 10 metre düştük. İkinci klasman o birinci geçti arkadaşlar. O da çok güzel gidiyor. Hadi. Of arkadaşlar. İkimizin tamponu birbirine değdi. Ve benim araba güçlü olduğu için onun arabası yerlerde süpürüyor. Yerlerde yatıyor. Ve birinciyiz arkadaşlar. Arabamızın rengini değiştirdik, görüyorsunuz arkadaşlar. Mükemmel bir renk. Ve motoru da güçlendirdik arkadaşlar. Bakın 10 saniyede 200'ü bulduk. 10 saniye. Dünya rekoru bu. Bas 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 bas. Çok güzel gidiyor arabamız arkadaşlar. Dostları toplamamız lazım. Dostları onlara bırakmadan hepsini bizim almamız lazım arkadaşlar. Oo, iyi bir kaza oldu arkadaşlar. Çok dehşet bir kaza oldu. Bir ağır yaralı, bir de komalık var. Oo, arkadan geçirdik arkadaşlar. Onu da patlattık. Evet arkadaşlar, tek başıma şu anda ilerliyoruz.